Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Gökdemir kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar değişik bir video olsun istedim. Bugün biz tatile gidiyoruz arkadaşlar. Hiç 25 yıldır evliyim ama hiç biz böyle güzel bir tatile çıkmamıştık. Kısa ama olsun bizim için değerli olan bir tatil turu. Bakalım böyle kısa kısa sizlere de video çekeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Ama sizlerden isteğim bol bol beğeni yaparsanız, like atarsanız çok sevinirim. Sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Ben de kanalımı büyütmek istiyorum herkes gibi. Şöyle arabadayız. Kızımla eşim şimdi burada ufak bir alışveriş işleri var. Ona gittiler. Ben de böyle güzel sizlerle bir video çekeceğim. Allah nasip ederse. Tabii ki hazırlıklarımızı yaptık. Onların videolarını da çektim. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bakalım bizim tatil maceralarımız nasıl geçecek? Tabii tekne turumuz var. Tekneye falan da bineceğiz. Onları da çekeceğim. Allah nasip ederse sizlerle onları da paylaşacağım. Hepsi sıra sıra zamanı gelince. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olun. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nisa, tatilimiz başlasın mı? He? Evet, burada da çok güzel bir şeyimiz var. <laughs> Nisa baksana.
Zaten açmaya çalıştım ve şu an yiyor. Tadı nasıl? Tipinden kötü olduğunu anlayabiliyoruz.
Kollarını falan çekmiyor Nisa.
Tamam. O zaman bir şey gözükmüyor.
He?
O zaman bir şey gözükmüyor ki.
Kollarım kısa kollu ya, ondan ellerini göster sadece. Ondan dedim. Herhalde çıkar ya. Azıcık
Ay kafan gözüktü.
Kesersin onu ya.
Sen kesersin ya.
Ben bilmiyorum ki.
Ben bir çöp poşeti var Nisa da şunu koyalım çöp poşetine.
İşim var şimdi.
Tamam sen Nisa.